Evet, İlim Yayma Cemiyetimizin 70. kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir kuruluş ve çok güzel insanlar yetiştirdi, güzel adamlar yetiştirdi ve hem ümmet coğrafyasına hem ülkemize çok ciddi katkıları oldu bu cemiyetimizin. Kamu yararına çalışma statüsü de olan bir cemiyetimiz malumunuz. Özellikle üniversite gençliğimizin, lise gençliğimizin, İmam Hatip camiasının yurtlar noktasında büyük bir ihtiyacını karşıladı. Tabii şehrimizde de İlim Yayma Cemiyetimiz 1990'lı yıllardan itibaren hizmet veriyor ve gerçekten de şehrimizin manevi yapısına büyük katkılar sunuyor. Öğrencilerin barınma ihtiyacının giderilmesi noktasında gerçekten hayati öneme haiz bir fonksiyon icra etti ve bunu yıllardır yapıyor. Gerek öğrencilerimize barınma hizmeti vermesi, gerek yine yurt dışında burs noktasındaki katkıları ve gerekse de sohbetlerle, o muhabbet iklimiyle şehrimizin manevi atmosferine büyük katkılar sağlıyor yıllardır. Karşılıksız bu ülkeyi seven ve karşılıksız bu ülkeye hizmet edecek gençler yetiştirmesi, güzel adamlar yetiştirmesi önemli. Mezuniyet sırasında ya da okurken hem akademik başarısında katkılar veriyor, hem sosyal hayatına dokunmak suretiyle gençliğimize katkılar veriyor ve ondan sonra da bu gençlik elhamdülillah sadece şehrimizde, ülkemizde değil tüm dünyada İlahi Kelimetullah davası misyonu noktasında çalışmalarını sürdürüyor. Biz de yerel yönetim olarak sivil toplum örgütlerine hangi noktada destek olmak icap ediyorsa her zaman yanınızdayız.
Ben belediyemizin de, üniversitemizin de bizi her zaman yanımızda olduğunu hissediyoruz canı gönülden zaten. Bunun böyle olduğuna kalpten inanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Milletin Cemiyeti kuruluşundan itibaren 70. yılına geldi. İnşallah bu 70 yıllara daha nice senelerde hep beraber görmeyi Rabbimden niyaz ediyorum.